Gerçek aşk hikayelerini okuduğunda hayallere dalıp çok sevilmenin mutluluğunu düşlersin. Gel, sana bir sayfa okumak istiyorum. Mehtap ışığı altında sadece, sadece kalbin ile dinle beni. Sayfa otuz sekiz, Sevdanın Rengi. Bir sonbahar akşamında ilk kez duymuştu onu. Kurumuş toprağın suyu çekmesi gibi ruhu onun sesini en derinlerine çekmişti. Ne güzel tatlı bir merak oluşmuştu. Nereden bilecekti ki bu ses onun kalbinin ritmi olacak? Onu gördüğü o ilk anı hiç unutmuyor. Sımsıcaktı. Nur ışığı gibi aktı düşüncelerine, kalbine. Şah damarı o diye attı o günden sonra. Her yeni günde sanki ilk kez görüyor, ilk kez duyuyor gibi hissetmeye başladı. Bunca onsuzluk sürecinde Allah şahidi, hala, hala daha ilk gün gibi çarpıyor yüreği. Bilemezsiniz, bilemezsiniz onu yaşamanın ne kadar güzel olduğunu. Dünyadaki duruşunu seviyor, önemini seviyor. Acı geliyor kiminin kulağına. Çünkü Elif ona atmayan kalbi seviyordu. Onu düşünmeyen aklı seviyor, ona bakmayan gözlere sevdalanmıştı. Gizlice, usulca, dokunmadan onu o olduğu için seviyor. Karşılıksız sevda diri diri ölürsün dediler. Ondaki sevgiyi bilselerdi gıpte ederlerdi. Nasip olmaz herkese gerçek sevda. Varsın o sevmesin, varsın görmesin ruhu. Yok muydu bağrı yanan Elif'in istekleri, hasreti? Gözyaşını silecek bir ele ihtiyacı yok muydu sanıyorsunuz? Kalbini öpecek dudaklara, ruhunu sevecek nefese ihtiyacı yok muydu? Huzurunun kollarında onu koklamak istemesi yanlış mıydı?
Zaman akıp geçiyor. İnsanlar gelip gidiyor. Çevre değişiyor. Değişmeyen tek şey Elif'in sevdası. Gözü ama oldu demeyin. Aklın başında değil demeyin. Elif her şeyin farkında. Yine bir sonbahar mevsimi yaklaştı. Yağmur taneleri ve solan yapraklar üzerine geliyor. Hafif bir rüzgar esintisi. Ne kadar adım atsa da ona doğru, onun nezdinde hala görünmez kalıyor. Buğulu gözler kaderi olmuş Elif'in. Yaşlar süzülür. Hayal kırıklığı içinde kalan Elif sonbaharda kaybolmak istiyor. Onun bu halini görenler tek taraflı sevdasını mutsuz, siyah gibi tanımladılar. Üzücü, acıyan gözleriyle bakmaya başlamışlar. Oysa ne güzeldir siyah. Gece puslu hava hayal edin. Siyah olmasa ışığın yansımasını nasıl göreceksiniz? Nasıl parlayacak mutluluk ile bağdaştırdığınız o açık renkler? Hüzün ile beraber anılmaya başlanmış siyah rengi, zırh gibi çekilmiş üzerine mutsuzluğun rengi diye. Bilmezler mi asaletin rengidir siyah? Tıpkı senin asaletin gibi. Bilmezler mi siyah hem her rengi çeker alır içine hem de yansıtır. Tıpkı senin insanları kendine çektiğin ve ruhunun güzelliğini yansıttığın gibi. Bilmezler mi baskındır rengi, tıpkı senin duruşun gibi. Siyah zenginliktir, tıpkı senin gönlünün güzel huyunun zengin oluşu gibi. Siyah keskindir, tıpkı senin bakışların, çizgilerin gibi. Siyahımsın sevdam, seni zırh gibi üzerimde hissettiğim gibi. Elif, onu tanımanın, sevebilmenin değerini bilerek yaşıyor ve nefes alıyor. Ne kadar kavuşma uzak olsa da, kırgınlıklar olsa da varlığına şükrediyor. Evet, Elif'in gözünde sevdasının rengi siyahtı.